Bir tarafta kablo karmaşası, öteki tarafta sinyal kesintisi. Peki bu işin bir oluru yok mu? Şöyle izah edeyim. Kameralar kablolu veya kablosuz diye de ikiye ayrılırlar. Kablolu kameralarda bir kayıt cihazı ve kayıt cihazının arasında bağlantı kabloları olur. Kablosuz kameralarda ise Wi-Fi, bazen 4G bağlantı yöntemleri vardır ve herhangi bir kablo çekmenize gerek olmaz. İkisinin de avantajı ve yine dezavantajı vardır. Kablolu bağlantı her zaman çok daha güvenilir bir bağlantı yöntemidir. Ama bunun da getirdiği bir dezavantaj bir yerlerde kablo geçmesidir. Eğer iyi bir işçilik yapılmazsa ortada bir kablo karmaşası olabilir. İyi işçilikle bunların hepsi örtülebilir. Öte yandan kablosuz kameralarda böyle bir kablo derdi bulunmamaktadır. Ancak kablosuz kameralarda her yer için uygun değildir. Kablosuz olarak iki ayrı yöntemden bahsedebiliriz. Biri Wi-Fi, biri 4G'dir. Wi-Fi kameralar için ortamda çok fazla etken varsa bağlantıda kesintiler olabilir ve bu sizin deneyiminizi olumsuz etkileyecektir. 4G tarafında ise kullandığınız operatöre göre değişebilmekle beraber çekim sorunları yaşanabilmektedir. Ama eğer çok fazla engel bulunmayan bir ortama montajlayacaksanız veya hattın çok iyi çektiği bir yerdeyseniz kablosuz kamera kullanmanız sizin için daha iyi olacaktır. Bu tarz sorunları olan kişiler için de kablolu sistemleri önermekteyiz. Kablolu sistemlerin montajı hakkında çekeceğimiz videoları kaçırmamak için bizi takipte kalın. Şimdilik görüşmek üzere.